Şimdi müderris gelir, diğerleri gelemez, ben size söyleyeyim. Bu dudak kremi. Saate bakayım kaç? 23.40. Saat 23. Saat 23.40. Ay Allah. Bir. Şimdi sizi andım ben de Kerim Bey. Dedim ki Kerim'diniz değil mi? Dedim ki şimdi müderris gelir, diğerleri gelmeyi başaramaz. Siz de geldiniz. İyi adam lafının üstüne gelirmiş. <laughs> Evet, sensin. Aa, bir kişi daha gelmeyi başardı. Bakayım o kim? Müderristen başka. Ha, müderris bilgisayar öğretmenliği okuduğu için mi gelebiliyor? Ama bir kişi daha geldi. Dur bakalım kim başarmış. Yazarsa göreceğiz değil mi? Yazmazsa göremiyoruz. Burnum kaşınıyor ya. Kusura bakmayın, akmadı falan. Bilgisayar öğretmenliği okursa. Müderris, senden bir şey isteyeceğim. Bilgisayar öğretmenliği de okudun ya, senin için basittir. Şimdi bu kanalın hızla izlenmesinin artması gerekiyor. Yani ben öyle istiyorum, gerekiyor derken.
Kanaldaki videoları ana sayfada videolara ana sayfadan baktığın zaman orada tümünü oynat var. Telefonun boştayken tümünü oynat yapar mısın? Zaten epeyce ben video yükledim. Yani bir 8-10 saatlik video var. O öyle kendi kendine kenarda dıngırdasın. Benim izlenmem artsın. Yani iyilik olsun diye yapacaksın. Oturup böyle izlemeni herhalde takip etmezler. Bir anda buranın keşfedilmesi zor. Ha evet. Etsinler ama yani desinler ki aa buraya niye video atmıyor desinler. Ondan sonra bazılarını gizli yapıyorum buraya yükledikçe. Bunlar niye gizli oluyor desinler. Çabuk gelsinler. Neyse sen istediğim şeye takıl. Tümünü oynat yapar mısın? Tümünü oynat. Bir de YouTube'un bir algoritması var. Ben sürekli izlersem beni, evet doğru. Bir kere izleye dur hele bir. Gerisine sonra bakarız. Doğru. Ben biliyorum onu. Bir de şey olabilir. Yeni video attığım zaman aynısını tekrar tekrar değil de yeni video attığım zaman izlersem bot olmaz. Çünkü insanlar ne yapar? Yeni videoları izler. Aynı şeyi ben de düşünüyorum. Bilgisayar öğretmeni değilim ama düşünebildiydim. Yenileri izliyorum zaten. Yani benim kadar hızlı o kadar attığım videoların hepsini izlemene imkan yok. Bir defa 3 saat 3 saat çizgi film attım. Çizgi film mi izliyorsun? Hay Allah. Şimdi bu kanalda da işe yarar şeyler söyleyelim. 2D açıyorum, zaman hızlanıyor. Zaman hızlanınca ben onu merak ediyorum biliyor musun? Zaman hızlanıyor ya. Onu hangi dakikadan sayıyorlar? Yani bilgisayar 10 dakika açık olduğu için 10 dakikadan mı sayıyorlar? Yoksa 20 dakikalık film izlediğiniz için 20 dakikadan mı sayıyorlar? Biliyor musunuz? Normal izlenme süresini ekliyor olması lazım. O zaman iyi. Yoksa bir manası yok. Hani bizim maksadımız kirlilik ya. <laughs> İki kişi bak, görüyor musun? Öbür kanalda hemen 8 10, aa 4 kişi oldu. Aferin size, başaranlar geliyor. Öbür kanalda hemen patır patır, biraz beklesek artıyor. Ama ben buranın canlanmasını istiyorum. Çünkü orası cezalı. Burada cezayı gerektiren bir şey yapmayalım. O kadar lüzumsuz bir cezaydı ki. Ama böyle şeyler yapıyormuş. Diğer kanaldan kademeli olarak buraya taşımak gerekiyor. Nasıl yapacağım? Taşımak gerekiyor ne? Neyi taşımak gerekiyor? Videoları mı taşımak gerekiyor? Benim zaten şuradan başlayalım. Benim zaten bu telefonumda hiç yayınlanmamış o kadar güzel videolar var ki elim değmiyor. Bir de diğer kanalda sonlarına açılan öneri kısmında bu kanaldaki videoları eklerseniz hızlanabilir. Ha onu tamam işte bu kanalda şeyler nedir onun adı? Bitiş ekranına diyorsunuz. Bu kanalda bitiş ekleyecek videolar daha yeni çoğaldığı için onu yapmamıştım ama yapacağım. Onu ben de düşündüm de ekleyemedim mi acaba? Yok, ekleyebildim. Hatta bir tane videonun sonuna ekledim. Açılan öneri kısmında bu kanaldaki videoları eklerseniz hızlanabilir. Tamam. Yapacağım. 23.40 kaç dakika olmuş? 8. 8 dakika olmuş. Geçen gün birisi diyor ki Emine Hanım nasıl yaşlandın diyor. Ben de tabii ki yaşlanacağız ve öleceğiz dedim. Yani benim 15 yıl önceki halimi gören birisi. Hepimiz yaşlanacağız ve öleceğiz ama önemli olan cennete gitmek ve 32 yaşında dirilmek dedim. İyi demiş miyim? Aa Kerim, senin yaşında dirileceğiz bak. Kendine bak, o yaşta dirileceksin. 32 idin değil mi sen?
Evet. Cennet yaşına bir yaş kala. 33 müymüş? 32 diyenler de var, merak etme. Git kendine aynada bak. Cennete gidince aa, bu yaşta dirileceğim de. Ben bakmışmışımdır 32 yaşındayken. 9 dakika 30 saniye oldu. Saat 23.40. Birkaç saniye sonra kapatalım. Ama siz de yaşınızı gösteriyorsunuz Emine abla. Gösteriyorum. Göstermiyorsun mu diyecektim. Göstermek zaten normali. Gösteriyorsun deyince ha evet gösteriyorum. <laughs> Göstermiyorsun deyince ha evet iyi. Gerçi biz niye iyi diyoruz acaba? Yaşımızı göstersek ne olur ki, değil mi? Ne olur ki yani? Gösterelim. Şimdi kanalda da işe yarar bir şey söyleyip bitirelim. Bir arkadaş şey demişti, her gün bir hadis okuyalım demişti. Bir hadis söyleyelim. Bugünkü hadisimiz şu olsun. Yeğenlerim söyleyip geziyorlardı bu hadisi şerifi. Şaka dahi olsa yalan söylemeyiniz. Bir uzun uzun hadisi şerif var. Orada Peygamber Efendimiz diyor ki, mümin şunu da yapar, şunu da yapabilir, bunu da yapabilir, şu günahı da işleyebilir, şöyle de yapabilir ama yalan söylemez. Böyle de bir hadisi şerif var. Ama baş tarafını merak edenler internetten bakabilir. Yani şöyle yazsanız nokta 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 Google'a nokta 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 ama mümin yalan söylemez diye yazsanız o hadisi şerif muhtemelen çıkar.
E-Devlet verileri sızdırılmış mı? Niye? Bu yüzden arayan dolandırıcılara itibar etmeyin. Tamam. Arkadaşlar, E-Devlet verilerimiz sızdırılmış. Dolandırıcılara itibar etmeyin. Hiç kimse durup dururken kimseye para vermez. Kimsenin hesabına para yatırmayın. Oradan buradan rastgele paralar geliyorsa, bana gelmiyor da, onları da geldiği gibi geri gönderin. Ne kötü kalplilikler var bir bilseniz. 2022'deki veriler şu an herkese açık görünüyormuş. İşte oradaki bilgilerden bakıp ben seni şuradan tanıyorum, buradan tanıyorum falan diye telefonla veya maille arayanlara itibar etmeyin. TC'ler, telefon numaraları hepsi görünüyor. Benim TC'm de, telefon numaram da her yerde zaten var. Siz kendinize dikkat edin. Hepimizi Allah korusun. TC nerede her yerde? Mesela makbuz kesiyoruz, TC'miz her yerde var. Faturayla bir şey alıyoruz, TC'yi yazdırıyoruz. Ondan sonra trafik sigortası yapıyoruz, TC, ruhsat veriyoruz, TC. Her yerde TC'miz var. Ama kötü kalplilerin eline düşmesin. Bu çok doğru. İnsanı münafıklığa götürür çünkü zamanla. Aa, münafık deyince münafıklığın alametini de sayalım Atilla Bey. Münafıklığın alameti 3'tür. Öyleydi değil mi? Münafıklığın alameti 3'tür. 4 ise siz bana hatırlatın. 1. Söylediğinde yalan söyler. 2. Emanete ihanet eder. 3. Bak 3'ü hatırlayamayacağım şimdi. Burgan kadına bizim insanımız çabuk kanıyor. Sözünde durmaz. Münafıklığın alameti 3'tür. Sözünde durmaz, yalan söyler, emanete ihanet eder. Böyle miydi acaba? Hemen bakıyorum. Münafıklığın alameti 3'tür.
Facebook kaynağına göre münafığın
Yalan söyler, sözünde durmaz, emanete ihanet eder. Tamam, bunların hepsini söylemiştik zaten. Ben şu ikisini bir sandım. Sözünde durmaz var mıydı? Var var.
Sözünde durmamak. Yalan, sözünde durmamak ve emanete ihanet etmek. Münafıklığın alameti üçtür. Bir, söz verdiğinde sözünde durmaz. İki, emanet verildiğinde ona ihanet eder. Üç, söz söylediğinde yalan söyler. Bu emareler etrafınızdaki insanlarda varsa onları uyarın. Münafıklık alameti taşıyorsun bak deyin. Yapma güzel kardeşim deyin. Bu iş çok tehlikeli deyin. Münafık oluverirsin de haberin olmaz deyin. Bu ne kadar korkunç bir şey biliyor musunuz? Geçen bir sohbette söylenildi. Hatta sahabede demiş ya bir keresinde münafıklığın alametini saymış Peygamber Efendimiz. Sahabeden birisi de, sahabenin hangisi olduğunun ismini hatırlamıyorum. Şöyle gezmeye başlamış. İşte ben münafık oldum, ben münafık oldum, ben münafığım, ben münafığım, ben münafığım diye gezmeye başlamış. O kadar dertlenmiş ki Peygamber Efendimiz sen münafık değilsin demiş. Yani kendisinden şüphelenmiş. Ama biz ne yapıyoruz? Her naneyi yiyoruz. Ondan sonra da biz Müslümanız diyoruz. Yani münafık olmaktan korkmuyoruz. Kafir olmaktan korkmuyoruz. Ahlaksız olmaktan korkmuyoruz. Bir acayip adı Müslüman adamlarız. İmanlı yatıp imansız kalkacak diye hadis vardı. Dörttür mü? Biri ne? En sonunu hatırlayamadım. Ama ben baktım hadisten üçtür yazıyor. Buhari bak. Buhari'den okuyayım size. Münafıklığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edildiği zaman ona hiyanet eder. Buhari 3. Buhari'nin kim olduğunu biliyor musunuz? Alimlerin üzerinde onun yazdığı kitaplar haktır, hakikattir, içerisinde zayıf hadis yoktur dediği mübarek hadis yazarı. İtibar edilen, hani bazen diyoruz ya uydurma hadis vesaire, hiç böyle kafanızı karıştırıp hadisler üzerinde lakayt laykat konuşmayın. Hadis düşmanı olmayın kesinlikle.
Çünkü ayağınız kayıverir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Allah Teala Resul, o Resul, o peygamber kendisinden hiçbir şey söylemez. Yani ne söylüyorsa biz söylüyoruz, o söylüyor diyor. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'den bize ulaştırılan sözlere, sünnetlere ehemmiyet vermeliyiz, değer vermeliyiz. Onun sözlerini, hareketlerini, hal ve hareketlerini önemsemeyenlere de itibar etmemeliyiz. Ehl-i sünnet vel cemaatiz. Biz ehli sünnet vel cemaatiz. Yani ben öyleyim. Mezhebim benimki Hanefi. 4 hak mezhep var. Diyanete sorarsanız. Hanefi, Hanbeli, Şafii, bir tane daha olacak. Maliki, Maliki. Buhari, Müslim, İbn-i Mace, Tabarani. Evet, Atilla epeyce bir şeyler biliyor. Birinci Buhari, ikinci Müslim. Hatta sıralarsak. 4. Münafıkların konuştuklarında yalan söyledikleri, verdikleri sözde durmadıkları, emanet heyetinde düşmanlıkta aşırı gittikleri. He, bir de düşmanlıkta aşırı gittikleri varmış, öyle mi? O da Müslim'deymiş. Benimki Buhari'dendi. Buhari'de yoktu. Ama doğrudur yani. Anca bir münafık düşmanlıkta aşırı gider, değil mi? Ayarsızdır. Zalimdir. Münafık nedir? Zaten münafığı da konuşalım. Münafık Müslümanım diyen kafirdir. Böyle az buz bir şey değildir. Ben Müslümanım diyen ancak imanın şartlarını dilinde ve kalbinde taşımayan kişiye münafık denir. Çok tehlikeli, kafirden daha tehlikeli. Çünkü kafir hiç olmazsa der ki ben kafirim. Sen de ona göre ayağını denk alırsın. Ama münafık ben Müslümanım der. Ben Müslümanım der ama aslında kafirdir. Yani yalancı, sahtekar. Yalancı, sahtekar, güvenilmez, inanılmaması gerekendir. Ve biz onlara Müslüman gibi davranmak zorundayız, biliyor musunuz? Münafığın dilinde ben Müslümanım diyor ya, biz onlara Müslüman muamelesi yaparız. Çünkü istediği kadar münafık olsun adam Müslümanım deyip geziyor. Diliyle Müslümanım dediği için Müslümanmış gibi davranırız ama müminin nesi vardır? Feraseti vardır. Feraseti ve basireti vardır ya. Kalbimiz onlardan yine de biraz uzak durmayı düşünebilir, hissedebilir. Ayağımızı denk alabiliriz. Oo, 20 dakika olmuş. Evet. O ancak vahiy ile konuşur. Bir de fasık vardı. Fasık, evet. Evet Kerim, fasık çok tehlikeli. Çok yerilen insan bozuntusu türü. Ben şöyle diyorum fasıklara. Ha, aferin bak bildi. Açıktan günah işleyenler. Ben şöyle diyorum fasıklara. Arsızca günah işleyenlere fasık denir. Arsızca. Örnek olarak da şunu veriyorum. Bir adam içki içiyor olabilir ama utancından o içki şişesini saklar, renkli poşete koyar, hemencecik girer çıkar, hatta geceleyin alır. Ama işte alışkanlık olduğu için bırakmaya çalışıyordur, bırakmayı beceremiyordur falan. Evinde gizli gizli içer ama saklar. İşte bu fasık değil. En azından fasık değil. Günahkar ama fasık değil. Bir de arsızı vardır. İçkiyi hem içer, hem parkta oturur, hem böyle sallar, hem şu fiyatı aldım der. İyi marifet etmiş gibi, iyi marifet etmiş gibi günahını ifşa eder. Bunun gibi günah ifşa edilen her günahını arsız arsız ifşa eden herkese fasık denir ve fasıklara da selam verilmez. Bu önemli bir nokta, yani açıktan günah işleyene selamün aleyküm denilmez. Anladınız mı? Anlatabildim mi güzelce? Bir öyle bir böyle değil. Hayır. Fasık, arsızca günah işleyen. Aklınızda böyle kalsın. Fasık kafirin yanında ben sizdenim diyen değil. O münafık. Fasık başka bir şey. Şuraya yazayım, yazılı olsun. Fasık, fasık, arsızca göstere göstere günah işleyene denir.
24 dakika olmuş. Artık ben gidiyorum. Yarın yokum. Sohbet filtresini başlıca mesajlardan tüm mesajlar yapınca yorumlar sıra ile görünüyor. Ahmet Korkmaz, şeriatın dinin hükmünü kabul ve ikrar ettikten sonra onun ahkamının tamamını yahut bir kısmını ihlal eden, çiğneyen kimseye fasık denilir. Yani birkaç Ahmet Bey birkaç tarifi olabilir ama benim bildiğim en önemli özelliği fasık, arsızca göstere göstere günah işleyene denir. Ben münafık diyorum zaten Emine Hanım. <laughs> Şimdi sen bir şey deyince o öyle değilse öyle olmaz. Ben bir şey deyince de o öyle değilse aslında o öyle olmaz. Ha tamam. Anladım Atilla. Ben karıştırdım. Tamam. Siz biliyorsunuz, ben bilmiyorum. Siz doğru söylüyorsunuz. Ben yanlış söylüyorum, olsun, ne yapayım. <coughs> Yazıyla karıştırdık. Tamam. 25 dakika olmuş. Şimdi ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Yarın gece yokum. Çünkü başka yerdeyim. Atilla Bey münafıklığı anlatırken muhabbet fasığa geçti. O arada sohbet karıştı. Tamam, peki, peki. Yarın gece yokum, öbür gece yokum. Ölmezsem öbür gece olabilirim. Nasipse yine görüşürüz. Hayır duanızı eksik etmeyiniz. Kendinize iyi bakınız. Bu canlı videoların saatini oturttukça arkadaşlarımıza söyleyelim, çoğalalım. Görüşürüz yine inşallah. Selamünaleyküm.
Hayır, o klima sesi idi. Şu anda ses gelmiyordur. Değil mi? Şu anda çünkü klima kapalı. Dinle bakayım, ses var mı? Evet. Çünkü klima kapalı. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.